İyi akşamlar Haber Kontra takipçileri. Özgür Çilek'le Özgür Yorumlar programına hoş geldiniz. Gündemimiz bayağı yoğun. Öncelikle Özgür abi hoş geldin demek istiyorum sana.
Hoş bulduk, sağ olasın. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyidir, sağ olasın. Ben deyim.
Abi program çok yoğun, gündem çok yoğun biliyorsun. Haftalardır bir balotelli transferi var gündemde olan.
Evet.
Bununla alakalı son zamanlarda gelişmeler oldu. İstersen oradan başlayalım. Ahmet Nur Çebi Başkanımız dün Süleyman Seba'nın, Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın anma töreninde, kabrinde bir açıklama yaptı ve Balotelli'nin Beşiktaş'a gelmemesiyle alakalı Sergen Yalçın hocamızın böyle bir talebinin olmadığını söyledi.
Kabrinde.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bugün bununla alakalı bir haber yapıldı. Strateji olabilir diye. Sen ne düşünüyorsun? Bu bir strateji mi sence?
Strateji olabilir. Transfer sezonu çünkü limitler, maliyetler düşünüldüğünde oyuncuların düşük maliyetlere transferi söz konusu. Özellikle bonservisi elinde olan oyuncuların imza paraları, alacağı ücretler konusunda bir rekabet yaşanıyor. Ben öyle olabileceğini düşünüyorum ama dün de ilk haberi duyduğumda acaba Sergen Hoca'yla Balotelli'nin transferi konusunda anlaşıldı ama sonradan bu transferin yüksek maliyetli olacağı yönünde bir durum söz konusu oldu ve bu transferden vazgeçildi ve Sergen Hoca'nın da bu transfer konusunda tamam madem durum böyleyse olmayabilir dediği şeklinde bir haber yorum gündeme gelmişti. Ama bunun Beşiktaş açısından, Sergen Yalçın açısından olumsuz sonuçlara yol açabileceği yönünde de yorumlar vardı. Şöyle hani balotelli olmaz, başka birisi gelirse ve başarısız da olursa bu sefer Sergen Yalçın Balotelli'yi istemedi. Onun onayıyla almadık şeklinde de hani atıyorum kimi yorumlar, kimi yönetimden belki yönetime yakın çevrelerden de haberlerin pompalanabileceği yönünde insan kamuoyuna bir algı oluşturuldu. Bilmiyorum yani. Burada bence önemli olan o bölge yapılacak olan isim. Yani balotelli olmaz. Atıyorum şimdi ismi geçen bir oyuncu var. Mandzukic ismi geçiyor mesela.
Evet, Mandzukic ile alakalı bugün bazı basın organları da haberler paylaştı.
Yani, evet. Hatta yani bence ben de dün bir yayında duydum.
Bunun doğruluğuyla alakalı sen bilgi aldın mı?
Arkadaşlar da özellikle bunu gündeme getirdiler. Mandzukic'in hem Fenerbahçe ile hem Beşiktaş tarafıyla görüştü. Menajeri vasıtasıyla görüştü. Biliyorsun Arabistan'daydı, Arap Yarımadası'nda ama geçen sene çok fazla da maç yapmamış Mandzukic. Yani böyle bir riski var Mandzukic'in. Yani tamam yaşı da var. 34 yaşında. Hatta seneye de 30, artık 35 olacak. İsim mi isim. Mandzukic çok heyecan katar ama hani Falcao örneğini de gördük geçen sene. Daha önce Robin van Persie örneği vardı biliyorsun. Bu adamlar çok büyük yıldızlardı ama katkı gösteremediler. Dolayısıyla bilmiyorum yani strateji de olabilir ama bence oraya gelecek oyuncunun çok önemi var.
Yani balotelli olmuyorsa taraftarı ikna edecek bir isim lazım oraya. Bu Mandzukic olur mu bilmiyorum. Yani ne kadar katkı sağlar bilmiyorum. Sen ne diyorsun mesela Mandzukic?
Yani Mandzukic bugüne kadar, daha doğrusu bundan önceki yıllarda transfer gündemimizde evet vardı ama bu yıl daha yeni adını duyduk.
Evet.
Her yıl aslında biliyorsun Türkiye'ye geldi gelecek denilen bazı futbolculardan birisiydi. Hatta her yıl Türkiye'ye geldi gelecek denip de futbolu bırakan futbolcular bile olmuştur bu transfer döneminde. Sen de bilirsin. Şu an isimleri aklıma gelmiyor ama
Mesela Fenerbahçe Ben Arfa vardı. 10 yıldır geliyor mesela.
mesela aynen.
Tabii biliyorsun.
O yüzden yani Mandzukic konusunda çok bilmiyorum, sıcak değilim açıkçası. Hani olmaz anlamında sıcak değilim. Yoksa tabii ki Türkiye'ye gelse Beşiktaş'ta bence iş yapar. Hani gol de atar. Türkiye Ligi'nin üstünde bir oyuncu bence.
Ama son istatistiğine bakmak lazım. Yani belli bir kalitesi var ama şimdi bu sene 40 tane maç var. Minimum. Ya ona bir 60'a yakın maç yapacak Beşiktaş. Avrupa Kupaları, Türkiye Kupası dahil. Dolayısıyla hani o süreci de kaldırabilecek bir kondisyona da sahip olması lazım. Mandzukic hem yaşı itibariyle hem de geçtiğimiz yıl az oynaması yönünde. Tam da istatistikleri bilmiyorum ama öyle bir veri duymuştum. Eğer öyle bir durum varsa sıkıntı yani. Hazır olması, kondisyon.
Peki Özgür abi, buradan istersen Mensah transferine geçelim. Mensah son haftalarda hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu. Ve sürekli Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı'yla her iki kulübün başkanı ve yöneticileri bu transferle alakalı görüşmelerde bulunuyor. Hatta Kulüpler Birliği toplantısından sonra da Beşiktaş yöneticilerin bir adım öne geçtiği bu görüşmelerle bilgisi geldi hepimize. Sen de biliyorsun.
Evet.
Bununla alakalı ne düşünüyorsun? Bernard Mensah transferinde kilidi ne çözecek? Yani hangi hamle çözecek sence?
Şimdi de orada Atletico Madrid'de de ödenmesi gereken bir paradan bahsediliyor. Yani anlaşmanın ağır yükümlülükleri var diyorlar. Benim de duyduğum Beşiktaş'ın belli bir ücret ve 2-3 oyuncu önerdiği yönünde ve Kayserispor tarafının da Beşiktaş'ın önerdiği oyuncuları daha fazla takip ettiği, talep ettiği yönünde. Ama hangi oyuncular olduğunu bilmiyorum tabii.
Yani Galatasaray'daki oyuncuları değil de Beşiktaş'taki oyuncuları tercih ettikleri için takas yoluyla artı para yoluyla Beşiktaş daha önde diyorsun yani.
Beşiktaş'ın, evet orada aynen Beşiktaş orada biraz da öne geçmiş. Mesela ben bundan 2 hafta önce Galatasaray'ın daha yüksek %75-80 oranında Mensah konusunda masada güçlü olan taraf olduğunu inanıyordum ama şimdi olay Beşiktaş lehine dönmüş gözüküyor.
Biraz açık arttırmaya döndü sanki biraz da.
Biraz öyle oldu.
Geçtiğimiz yıllarda Beşiktaş Fenerbahçe arasında Mehmet Topuz gibi, işte başka kim vardı o zaman? Fenerbahçe'de Van Persie gibi mesela.
Alper Potuklu Fenerbahçe Galatasaray arasında olmuştu.
Alper Fenerbahçe. Yani hep böyle her yıl bir futbolcu iki takım arasında kalınca bir kızışma oluyor.
Gözde oyuncular, yani o dönemin gözde oyuncular arasında oluyor bu işler.
Evet.
Mensah yararlı bir oyuncu ama biraz defansif yönden biraz defoları olan da bir oyuncu. Yani bence topu ileri taşıma konusunda ligimizin başarılı oyuncularından biri ama biraz defansif yönde sıkıntı yaratabilir de diyebiliyorlar. Hatırlarsan Beşiktaş'ın 3-1 kaybettiği Kayserispor maçında Mensah cezalıydı ve Güçlü bir orta saha kurabilmişlerdi hatırlarsan.
Evet.
İkinci yarı özellikle.
Evet.
Yani ilk yarı tamam Beşiktaş çok üstün oynamıştı ama yani ikinci yarıda Kayserispor orta sahada daha hakim kaldı o maçta. Hani tabii maçın değerlendirmesi olmaz ama bir göstergedir bu da. Hani Beşiktaş ihtiyacı var mı? Var bence. Çünkü Adem Ljajic'in durumu belli değil.
Sürekli sakatlanıyor. Kas sakatlıkları var özellikle.
Sakatlığı yok. O var.
Oğuzhan.
Dorukhan'ın ki sakatlıktan yeni çıktı.
O da sakatlıktan yeni çıktı. Antrenmanlara başladı.
Sergen Hoca galiba şey demiş. Dorukhan'ı sağ bekte de kullanabilirim demiş bu sene.
Şu an sağ bek olmadığı için ama orası için de istersen oraya geçelim.
Tamam.
Sağ bek transfer içinde Karsdorp var şu anda. Roma'da oynuyor biliyorsun.
Evet, evet.
Hollandalı oyuncu.
Evet.
Bu şu anda gündemde. Olur mu sence bu transfer? Ne diyorsun?
Roma'da Roma onu transfer etti ve bildiğim kadarıyla çok memnun kalmadığı için performansından eski takımı Feyenoord'a tekrar geri göndermişti.
Evet.
Dolayısıyla biraz beklentileri Roma açısından karşılayamayan bir oyuncu. Beşiktaş açısından o bir fırsat transferidir. Değerlendirmek lazım. Tabii Hollandalı oyuncular, yani sonuçta eğer Roma bir oyuncuya talip oldu ve aldıysa ve onu o seviyede gördüyse belki Türkiye Ligi'nde de oynayabilir. Çünkü İtalya Ligi daha üst seviye sonuçta.
Evet.
Hani direkt Hollanda'dan gelmiyor oyuncu o anlamda. Denenebilir ama bir de Türkiye'den bir oyuncu belki Beşiktaş'ın oraya alması lazım.
Yani yedeklemesi için.
Yedeklemesi için.
Çünkü biliyorsun Kerem Kalafat da bugün Giresunspor'a yollandı kiralık olarak. İnşallah orada da garanti maç, hani şu kadar maç oynasın şartı inşallah vardır. Çünkü futbolcuları yolladığımız zaman kiralık olarak mutlaka oynaması gerekiyor ki döndüğünde hazır olarak gelsin.
Lazım. Tabii.
O kiralık olarak göndermenin karşılığını alalım diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
O hani madde var mı yok mu daha belli değil.
Avrupa'da bu.
Onu da öğrendiğimiz zaman zaten takipçilerimize paylaşacağız.
Evet.
Peki abi oradan o zaman şeye geçelim. Atiba için ne diyorsun? Atiba ile son günler 2-3 gündür antrenmanlara çıkmıyor. Ha anlaşıldı, işte son pürüzler kaldı, ufak tefek detaylar kaldı derken henüz anlaşılmadı. Resmi bir açıklama gelmedi. Ne düşünüyorsun Atiba ile alakalı? Bu kadar uzaması sence taraftarlar açısından da biraz hoş karşılanmadı açıkçası. Hani Atiba'nın heykeli dikilecek adam, siz bu kadar hani 3'ün 5'in hesabını yapmayın, imzanızı attırın diye taraftarların bir kısmından tepki geldi. Ne düşünüyorsun sen?
Ya şimdi bu olayı bence Balotelli olayıyla bir araya almak lazım. Balotelli transferi olmaz ve oraya da istenilen çapta bir oyuncu alınmaz. Bir de Atiba. Yani ben ihtimal vermiyorum ama hani oldu Atiba da elden çıkarsa, hani Beşiktaş eğer sözleşme uzatmazsa bu büyük bir kriz yaratır. Yani Sergen Hoca'nın da hoşuna gitmez bu durum. Beşiktaş yönetimi çok güzel bir hava yakalamış durumda. Özellikle bu son yardım kampanyasıyla birlikte, bağış kampanyasıyla birlikte iyi bir hava yakalamış, iyi bir sinerji yakalamış.
Evet.
Taraftar havaya girmiş. Bu süreçte Atiba'nın kaybedilmesi büyük bir şey olur. Hata olur bence. Ben bilmem belki Yani sakatlığı var mıdır yok mudur bilemem ama Atiba sembol oyuncu oldu Beşiktaş açısından.
Evet.
Bizden biri. Türk bir oyuncu olarak bakıyorum Atiba'ya, bizden biri.
Evet. Evet. Evet.
Bir de artık Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu biliyorsun, artık sportif futbol direktörü oluyor. Arda geri geldi. Atiba gibi bir oyuncu da bence Beşiktaş'ta önümüzdeki yıllarda yani teknik heyet olur, futbol direktörü olur. Hani ben bu
Evet. Zaten futbol bıraktıktan sonra yardımcı hoca olarak devam edeceği konusunda söylentiler var, iddialar var.
ve bence yani bu isimlere baktığımız zaman da en yani şey anlamda, nitelikli anlamda, insani anlamda, oraya yakışan anlamda Atiba'yı ben görüyorum. Herhalde anlaşırlar. Yani bir belki ufak pürüzler olabilir ama ben Atiba'nın kalacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş onu kaybetmeye göze alamaz bence. Hata olur.
Peki yardım kampanyası alakalı ne düşünüyorsun? Bununla alakalı da bazı ünlü oyuncuların, işte Beşiktaşlı ünlü oyuncuların, ünlü şarkıcıların, popüler insanların katılmadığı ve hatta bazı Beşiktaş'ta iş adamlarının, iş insanlarının adı geçmediği söylendi. İşte örnek verirsek Ethem Sancak, Yıldırım Demirören. Gerçi hani Yıldırım Demirören'in kendi sahip olduğu kanalında yayınlandı bağış programı.
Kanal
Belki o en büyük destek belki o açıdan bakıldığında ama yine de hani kimileri şey diyor mesela, belki de bağış yaptılar, isim vermeyenlerin arasındaydı.
olabilir.
Öyle bir muallak da var. Ne düşünüyorsun? Yardım kampanyası sence başarılı oldu mu? Sen beklenti olarak beklentini karşıladı mı? Ne düşünüyorsun?
Beklentimin çok üzerinde bir katılım oldu. Bağış anlamında da oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. Ben hani 30-40 milyon TL civarında olabileceğini düşünüyordum. Bir de Türkiye ekonomik ortamı da, kriz ortamı da var. Hani pandemi dönemi çoğu insan işini gücünü kaybetmiş. Çoğu sektör daralmışken böyle bir kampanyaya katılım bence çok iyiydi. Yani şeyde organizasyonda da hani bazı eleştiriler de aldı. Hani tek numaranın kullanılması, hatların kilitlenmesi gibi durumlar da konuşuldu. Ona rağmen çok başarılıydı bence. Herhalde ikinci bir yayın daha olacak galiba bu konuda.
TV8'i düşünüyor Acun'la beraber.
Düşünüyorlar. Muhtemelen o katılmadan hem iş insanlarının hem sinema ya da televizyon yıldızlarının diyelim. İşte Aras Bulut İynemli gibi mesela, değil mi?
Ya onlarla alakalı ben şöyle bir şey söyleyeyim. Öğrendiğim kadarıyla ve kendilerini zaten Twitter hesaplarından, özel sosyal medya hesaplarından paylaştıkları da şu. Hani bizim sonuçta sözleşmeli anlaşmalı olduğumuz diziler, filmler ya da programlar işte ya da stüdyo çekimleri var. Şarkıcılar için söylüyorum. Bununla alakalı bir sözleşmeyi riayet etmemiz gerektiğinden dolayı aniden böyle bir şey geliştiği için tarih ve gün son bir haftada belirlendiği için geç haberimiz oldu. O yüzden katılamadık. Beşiktaşlığımız hani kimse sorgulamasın gibi açıklamalar oldu bazıları tarafından, bazı ünlü oyuncular tarafından.
Evet, evet.
Hani onlar da bir af diledi bir bakıma hani Çünkü ani geliştiğini ve geç haberleri olduğundan dolayı.
Anladım.
O yüzden hani çok da fazla şey yapmamak lazım.
O zaman ikinci programda göreceğiz onları değil mi bu durumda?
Muhtemelen olmayanlar ikinci programda görürüz.
Çünkü bu açıklama aynı zamanda onlar kendilerini de bağlamış anlamına geliyor. Yani kendilerini bağlıyorlar yani.
Evet.
Yani biz ilk programda böyle sıkıntılar olduğu için katılamadık ama ikinci programda artık
Abi son olarak şunu soralım ve kapatalım programımızı bu akşamlık.
geleceğiz.
Rakibimiz PAOK biliyorsun. Tek maç üzerine oynanacak. Seyircisiz oynanacak. Ve Beşiktaş'ımızın da çok eksikleri var.
Büyük avantaj.
Geçtiğimiz sezon zaten eksik bir kadro vardı. Çok taraftar memnun olmadığı bir kadro vardı.
Evet.
Buna rağmen Sergen hocamız 3. sırada bitirdi ligi ve Şampiyonlar Ligi öneleme oynama hakkı kazandırdı takımımıza. Bu noktada giden transferlerden, giden futbolculardan sonra transfer de yapılmadı. Nasıl düşünüyorsun? O zamana kadar yapılan transferler etkili olur mu?
N'Sakala geldi bir.
Yani biraz geç mi kalındı?
Yani <clears throat> Metin'ciğim 25 ya da 26 Ağustos değil mi?
Evet.
Öyle hatırlıyorum. Yani yeni bir transfer açıklansa dahi onun kampa katılması falan bir 10 günlük süre kaldı.
En büyük forvet yok mesela. En büyük sıkıntı.
Evet, evet.
Forvet oyuncumuz yok.
Kanat bekliyor.
Hani Larin, Güven, Umut Nayir var ama hani PAOK maçı için yeterli olur mu bilmiyoruz.
Tek maç bu hani tek maç için.
Tek maç. Evet.
Riskli bir durum. Yani ben
Beşiktaş şansını kaç görüyorsun? PAOK maçında.
yani tek maç PAOK da genç bir takım.
Evet.
Yani tecrübe evet.
Nikani Nua'yı aldılar. Bizim Gürcistan'da biliyorsun talip olmuş futbolcu, genç yetenek.
Evet. Evet. Bizim Türkiye Ligi'nden bir ses vardı Kayserispor'da. O oynuyor.
Evet.
Diego bir ses var. Stoch vardı Fenerbahçe'den bildiğimiz. O da koronavirüse yakalanmıştı.
Evet.
Geçmiş olsun ona da. Onun yani durumu nedir bilmiyorum ama sonuçta 3 yıl önceki PAOK olsaydı ben 5'in şansı çok az görürdüm. O zaman çok iyiydi PAOK.
Ha. Şu anda
Razvan Lucescu'nun çalıştırdığı Şampiyonlar Ligi'nde de elemede kaybetmişti ama çok iyi bir takımdı. Onlar da biraz bu Ajax modelini uyguluyorlar. Genç oyuncuları alıp yetiştirip satıyorlar. Ben yine sana şöyle söyleyeyim, 55'e 45 PAOK diyeyim. Ev sahibi avantajı ve Beşiktaş'ın içinde oldu. Yani Beşiktaş bir santrafor Balotelli'yi alsaydı
bugün yarın transfer yaparsa diyorsun hemen bir iki gün içerisinde kampa katarsa.
ya pazartesi günü ilk 3 transfere yapıp en azından şey yapar. Hazır da olursa oyuncular. Yani şey anlamda, fizik anlamında.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani maç oynayan oyuncularsa gelirse o tabii o zaman %50-50 yaparım yani. Ya da 51'e 49 yaparım ama hani şu anki ben eksikleri düşünerek yapıyorum.
Evet.
Yoksa Beşiktaş'ın geçen seneki Beşiktaş özellikle Sergen Yalçın'ın Caner'le Gökhan'lı tabii biraz bahsetmek lazım orada. Öyle bir durum olsa Beşiktaş ağır basardı.
Özgür abi çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. İnşallah başka yayına tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Herkes kendine dikkat etsin. Hastalık, salgın tekrar kol geziyor biliyorsunuz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bir başka yayına tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.